Görüyor musunuz? Aynı bana benzemiş. Neyse çaktırmayayım da şunu yakalayayım. Hamburger mi? Demek bu dükkan sizin. Evet, benim hamburger dükkanım. Öyle mi? Çok güzel. Bak orada sohbet edeceğine siparişleri getirsene lan. Bak müşteriler sipariş bekliyor ama.
Ne müşterisi?
Ne? O müşteriler sinirlenmesinler. Ah, keriz köyden kaçmış Mahmut. Ne? Polis her yerde onu arıyor. Ah, bir tane daha oldu.
Senin burada ne işin var?
Ben de seni arıyordum. Ne oluyor burada? Sizin ikiniz de aynısınız. Şey, biz ikiziz de. İkiz misiniz? O benden üç dakika daha küçük. üç dakikam bayağı büyükmüş. Ah.
İşte buradasınız, yakaladım sizi.
Kaçmayın. Polis geldi şimdi, o ikisinin de işini bitirir. O ne? Polis bey. Ah, Polis bey, aradığınız suçlular burada işte. Bu ne lan iki tane? Ben de anlamadım.
Neler oluyor burada? Boşuna uğraşmayın.
Benden laf alamazsınız. Alamaz mıyım? Ama polise ne diyor? Duydunuz mu?
Aferin.
Aferin mi?
Sizi test
Etmiştim. Polise bir şey söyleyecek misiniz diye. Ben polis değil, köylüydüm. Ne? Mahmut sen miydin? Ödüm patladı la. Polis değilmiş. Olamaz, sevinmiştim, görüyor musunuz? Evet, kerizden kurtulduğumuza göre operasyon bitmiştir.
Daha yeni başlıyoruz.
Çünkü ben polistim. Polis mi? Polis buradaymış.
Yakalandın.
Ben mi? Bankayı soyan buydu. Bankayı ben soymadım çünkü ben köylüyüm. Mahmut dikkatli olun, polis her yerde bizi arıyor. Burada ne oluyor? Ha, bir sen eksiktik.
İşte bütün suçları da yakaladım. Demek bankayı siz soydunuz.
Masum adamın günahını aldık. Her şeyi Mahmut planladı. Mahmut mu?
Hepsi onun planıydı.
Bütün suç onun.
Demek öyle.
Beni satıp satmayacağınızı test etmek için polis olduğumu söyledim. Aslında ben de polis değildim. Köylüydüm. E, yuh. Herkes köylü çıktı. Ne anladım ben bu işten? Ben de köylü değildim. Çıkaralım.
Polis gerçek Merak etme.
Suçları bulacaktır.
Gerçek suçları buldum.
Çünkü ben polistim. Yuh artık kafam iyice karıştı. E şimdi sen son olarak köylü müsün? Evet sen de. Başka maske falan yok değil mi? Tamamdır.